Yanında Elif ve Poyraz var. Simsim uyguluyoruz. Hemen başlayalım değil mi? Evet.
Ela annen, Ela annen Ankara'ya gidiyormuş, seni bize bırak.
Efendim. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Kabul ediyorum ya. Şimdi simsimi olun. Böyle gir. Ben mi? Arkadaşlar şu an giriyorum. Girdim. Garip bir şey oluyor ama. Şimdi simsim yazdım.
Arkadaşlar biz Simsim'le konuştuk.
Ben konuşma.
Ve
Arkadaşlar simsimiye nasıl geçeceğim? Ha, tamam.
arkadaşlar bunların
Arkadaşlar şimdi herkes yazıyor. Ben de yazacağım. Hazır mısınız? Senin kim olduğunu biliyorum.
olduğunu, evet, bunu yazdık. Şimdi Simsim de şimdi Simsim de konuşuyor.
Ay çok heyecan. Bir dakika bir dakika arkadaşlar. Kimim yazacak galiba bilmiyorum.
Aa, ama evet.
Sen aslında bir insansın. İsmin Berkay. on altı yaşındasın ve tutsaksın.
Şimdi ne diyecek arkadaşlar? Onlar bunu değil.
Onlar, onlar bu dediğini görürler. Onlar bunu dediğini görürse e, sana nasıl yardım edeceğim?
Nereden?
Sana
Nerede? Burada salak ana.
ne? Kaç. Arkadaşlar görüşürüz. Ela sizi çok seviyorum.
Sen sen
Görüşürüz.